Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere evlerimizdeki pimapenler dışarıdan nasıl silinir bunu göstereceğim. Bildiğiniz gibi pimapenlerin dış yüzeyini silmekte biraz zorlanıyoruz. Artık pimapenlerin kutuları evin iç kısmında. Bakın şurada şu kısma tornavida yardımıyla tornavidanın uç kısmını hafif sokacağız pimapeni zedelemeden. Daha sonra açacağız. Gördüğünüz gibi şu alt kısımdan tornavida yardımıyla hafif kanırtıyoruz arkadaşlar. Düz tornavidayla ve bu şekilde açıyoruz. Kapatacağımız zaman da tekrar tırnaklarından kapatıp hafif baskı uygulayarak kapatabiliyoruz. Evet, açtıktan sonra arkadaşlar pimapenin sarıldığı kısım burası. Zaman içerisinde buralar tozlanıyor. Bir hayli fazla sayıda toz olduğunu görüyoruz ve şu gördüğümüz kısımda dış yüzeyi, yani dışa bakan kısım. Bu şekilde yavaş yavaş sara sara aynı zamanda da silerek temizleyebiliyoruz. Bu da dış kapağı gördüğünüz gibi. Çıkardık bunu, kenara koyduk. Bunu da iç yüzeyini silmek gerekiyor. Bu da tozlanıyor zaman içerisinde. Kenarındaki tırnakları da görüyorsunuz zaten. Yuva geçme yerleri. Yani açması son derece kolay. Takması da aynı şekilde bir o kadar kolay arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşayım istedim ben. Evet, bu şekilde alt kısımlarını, yuvanın alt kısımlarını, biriken tozları süpürgeyle de alabilirsiniz. Silebilirsiniz. Bir de elinizi bu sarılan yuvanın altından doğru silerseniz bu sefer size bakan, evin iç yüzeyine bakan kısımları da silmiş olursunuz. Silerken kademe kademe birer petek birer petek indirerek silebilirsiniz. Elinizin girmediği yerlerde de bir çubuk yardımıyla veya başka bir aparatla da silebilirsiniz.
Dış yüzeyini silmek buradan son derece kolay. Ancak iç yüzeyini silerken biraz zahmet istiyor. Çünkü dış yüzeyindeki alan büyük olduğu için rahatlıkla silinebiliyor. Size bakan, özellikle camın açılmadığı, bakın burada cam açılmıyor, camın açılmadığı yeri silmek mümkün değil. E zaman içerisinde de kirleniyor. Ya buradaki camı çıkartacaksınız, o şekilde kapattıktan sonra sileceksiniz. O da biraz zahmetli. Veya en pratik yolu da üstteki kutuyu açıp, bakın şu altta gözüken kısım bize bakan kısım, üst kısımda dış yüzeye bakan kısım. Hem dışını hem içini rahatlıkla silebilirsiniz. Ve az önce bahsettiğim tırnaklarda burası arkadaşlar. Takarken de bu tırnaklara o kapakçığın gelmesine dikkat edeceksiniz. Yuvaları önce üst tırnağa takıp daha sonra alt tırnağa oturup elinizle vurarak takacaksınız. İnanın çok kolay. Tabii iki kişiyle büyükse eğer pimapen iki kişiyle yapmanıza fayda olacak. Tek kişi biraz zor yapabilir. Şu alt kısımdan da bakın elimi soktuğum yerde iç kısım, yani camın bize bakan kısmı, özellikle açılmayan tarafları buradan güzelce kademe kademe silebilirsiniz. Üst taraf zaten kolay ama alt kısım el giriyor bazı yerlerde, girmeyen yerlerde de bir malzemeyle silebilirsiniz. Şimdi kapatma kısmına geldik arkadaşlar. Bakın bu şekilde takacaksınız. Önce üst kısımdaki yuvaya oturduktan sonra alt kısımdaki yuvaya bu şekilde hafif darbelerle, bakın hafif darbelerle vurarak oturduğundan emin olacaksınız. E hepsi bu kadar arkadaşlar.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız.